Merhabalar sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Nurgül Düzenli. Bugün sizlere Koç burcunda gerçekleşecek olan yeni aydan bahsediyor olacağım. Ama öncesinde önemli bir duyuru yapacağım arkadaşlar. Beni çok heyecanlandıran bir gelişmemiz var. Kitabım çıktı. Kitabımın ismi Gezegenler Burçlarda ve Evlerde. Kitabım online satışta şu an arkadaşlar. on ikisinden sonra, on iki Nisan sonrasında da D N R mağazalarından ulaşabileceksiniz. Satış linkini bu videonun açıklama kısmına ekliyor olacağım. Peki bu kitaptan kimler faydalanabilir diye baktığımızda arkadaşlar, astrolojiyi biliyor olsanız da bilmiyor olsanız da bu kitaptan faydalanabilirsiniz. Bu kitabı yazma amacım herkesin gezegensel farkındalığı, yani gezegenlerin size hangi enerjiyi verdiğini öğrenmeniz arkadaşlar. Peki nasıl bilmiyorsanız bu kitabı okuyabilirsiniz? O kısma bakalım. Şimdi internet sitelerinden Astro nokta com ve Yorumcu diye siteler var. Buraya doğum bilgilerinizi, doğum tarihinizi yazdığınız anda gezegenlerinizin yerleşimleri çıkıyor arkadaşlar. Yani aslında doğduğunuz andaki gezegen konumlarını öğrenmeye başlıyorsunuz. Yani Satürn'ünüz nerede, Merkür'ünüz nerede, Venüs'ünüz hangi burçta, hangi evde gibi. Bunları öğrendiğiniz takdirde yorum kısmını ise, yani size ne etki verdiğini anlatan kısım ise kitabımda olacak arkadaşlar. Ee, aslında bunu çevrenizin farkındalığını sağlamak için de oldukça önemli. Yani işte kardeşinizin, eşinizin, sevgilinizin, çocuğunuzun tam olarak dinamiklerini öğrenmek için de oldukça etkili bir kitap olacak. Yani bunu aslında hayatınızı belli bir rotada düzene koymak veya farkındalık geliştirmek için okumanız da oldukça yüksek fayda sağlayacak arkadaşlar. Diğer taraftan astroloji eğitimi alanlar için de çok önemli bir kaynak kitabı olacağını söyleyebilirim. Yani bu aslında kitabın uzun yıllar yaşayacak bir kitap olarak ben sizlere sundum. Umuyorum ki bütüne en yüksek katkıyla satışları olur ve okuyan her kişinin de zihinlerinde önemli farkındalıklar olur. Tüm niyetim bu şekildeydi yayınlarken arkadaşlar. Tabii ki bizim için de çok önemli bir heyecan. E, kitap yazmak çok da kolay bir şey değilmiş tabii ki. Bu süreç oldukça uzun bir süreç diyebilirim. Umuyorum ki bütüne en yüksek katkıyla yol alır. Sıra geldi Koç burcunda gerçekleşecek olan yeni ayın etkilerini anlatmaya. on iki Nisan tarihinde sabah beş otuzda yirmi iki derece Koç burcunda gerçekleşecek olan bu yeni ay oldukça motivasyonu yüksek etkileri bizlere sunmakta. Zaten biliyoruz ki arkadaşlar yeni ay zamanları e, enerjimiz yükseliyor, başlangıç enerjisi oluyor. Şimdi ben bu videoyu çektiğim günlerde bizler Mars Neptün karesindeyiz arkadaşlar. Yani aslında yeni ay öncesi günlerde bir takım karmaşalarımız var, akıl karışıklığı var. Bir yöne gideceğiz, gidemiyor gibiyiz. Belirsizlik etkisi var. Zaten öncesinde terazi dolunayını yaşadık biliyorsunuz. Yani ikili ilişkilerle, aşkla alakalı veya parayla alakalı gündemlerimiz var. Kendi değer algımızı düşündüğümüz, sevme, sevilme, kabul etme, alma, verme dengesini düşündüğümüz bir dönemden geçiyoruz aslında. Tabii ki e, yeni ay öncesinde ise Mars-Neptün karesiyle birlikte bir durumla alakalı harekete geçeceğiz ama nasıl geçeceğimizi bilmiyoruz. Kafamız karışık. Doğrunun ne olduğunu göremiyoruz. Biraz belki duygusal, ruhsal karışıklıklar da olabilir bugünlerde. Ve ayın on ikisinde yeni ay ile birlikte işte bu karmaşalar yön bulmaya başlıyor artık. Biraz daha artık Bir yenilik enerjisi geliyor ve motivasyonumuz artıyor. Zaten yeni, yeni aylarda bizlerin enerjisi oldukça yükselir. Koç yeni ayı da yine bu şekilde arkadaşlar. Tabii ki sürecin kendi içerisinde hem olumlu hem olumsuz tarafları var. Koç burcunda bir stelyum var arkadaşlar. Yani aslında Merkür, Venüs, Güneş, Ay, Ceres, hatta Şiron Koç burcunda. Yani Koç burcu enerjisinin çok yoğun olduğu bir etki var. Bu da haliyle içsel olarak kendimizi daha dışa dönük hissedeceğimiz ve bir karar vereceğimiz etkilerin olduğunu işaret ediyor. Bu olumlu etkiler olarak baktığımızda canlanma ve canlılık enerjisi de geliyor. Zaten Ramazan ayının da başlangıcı oluyor aslında bu yeni ay arkadaşlar. Ee, biraz daha artık motivasyonumuzu daha çok kendi merkezimize alacağımız, ben merkezci olacağımız bir süreçte olacağız. Yeni bir kapı açılıyor gibi düşünebilirsiniz. Bir gündeminiz varsa yeni bir kapı, yeni bir yön e, oluyor. Yani aslında gezegen geçişlerinden aldığımız enerjiler bizleri bir yöne iter arkadaşlar. Psikolojik olarak da olabilir. Eğer ki derece olarak bizi yakalamıyorsa bu yeni ay, psikolojik olarak da içsel olarak bir şeyleri tamamlama enerjisine geçebiliriz. Şimdi burada Koç burcunda bir stelyumdan bahsettim. Şimdi buradaki önemli bir açımız var. Plüton'un, Plüto Oğlak'ın bu Koç burcundaki gezegenlere bir kare açısı var. Hatta Venüs'le de partil açıda arkadaşlar. Bu ne demek oluyor? Burada bir sıkıntının olduğunu görüyoruz aslında. Venüs klasik bilgilere göre zararlı dediğimiz konumda yerleşecek ve Plüto ile partil karesinin olması da ikili ilişkiler cephesinde zorlandığımız bir konuyla alakalı. Belki bir tartışma enerjisi olabilir, bir mücadele enerjisi olabilir ve bu durumda bizi biraz daha savaşçı bir yapıya büründürebilir arkadaşlar. Çünkü buradaki yerleşime baktığımızda Venüs'ün pozisyonunun çok da iyi olmadığını görüyoruz. Ancak ilerleyen günlerde Venüs Boğa burcuna geçiş yapacak. Sonraki haftanın daha detaylı yorumunu ve Venüs Boğa'nın transitinin sizlere olan etkisini bir sonraki videomda daha uzun bir şekilde anlatacağım. Ama bu yeni ayda Venüs Koç burcunda arkadaşlar. Yani aslında burada baktığımızda kavga enerjisi de var. Kavga, öfke, sabırsızlık, dürtüsellik, e, yani biraz daha bencillik, belki ilkellik etkisi de e, açığa çıkmakta. Burada iki seçenek var. Bunun hangisini değerlendireceğiz? Yani bir taraftan yüksek bir motivasyon ve enerji artışı var. Diğer taraftan da böyle bir tartışma, kavga enerjisi var. Umuyorum ki sizler için biraz daha enerjisi yüksek bir şekilde uzun süredir uğraştığınız bir projeniz varsa onların e, atılımı şeklinde de e, harekete geçersiniz arkadaşlar. Çünkü bu e, Plüto karesi bir şeye sıkıldığımız bir şeyin aslında yenilenme enerjisinde olduğunu gösteriyor. Yani e, sıkılarak, problem yaşayarak bizi yoran para, iş konuları da varsa bu yeni ayda artık radikal bir kararla ilerleme noktasında alacağız. Peki yeni aylar sonrasında yeni başlangıçlar vardır. Bu yeni ayda yeni başlangıçları E, tarih olarak bir sonraki videomda vereceğim ama on beş, on beşinden sonrasını aslında Venüs'ün Boğa'ya geçtikten sonrasını yaparsanız çok daha verimli olacaktır. on beş, on altı, on yedi civarında yaparsanız çok daha faydalı olacaktır sizin için arkadaşlar. Toparladığımızda Koç yeni ayı oldukça yüksek motivasyon sağlayan etkilerle olacak. Biz burada biraz daha kendimiz için bir yenilik enerjisi başlatmak hareketine geçelim arkadaşlar. Öfkemizi yönetmeyi öğrenelim ve yeni hedefler belirleyerek yol almaya çalışalım. Diğer taraftan tabii ki Türkiye'yi de etkiliyor arkadaşlar. Türkiye'nin bir doğum haritası var biliyorsunuz ki Satürn'ün karşısında gerçekleşecek olan bir yeni aydan bahsetmekteyiz. Bu da ülkenin liderleriyle alakalı, meclisle alakalı yeni gündemlerin olabileceğini işaret etmekte. Belki savaş konularının konuşulabileceği, diğer taraftan e, yangın, patlama, volkanik konular, bunlarla alakalı da gündemlerin açığa çıkabileceğini söyleyebiliriz. Çünkü o Plüto karesi orada biraz streslerin olabileceğini bizlere söylüyor ama ülke açısından da yine öncü bir kararın da verilebileceği bir süreç olabilir. Evet arkadaşlar, bu sürecin genel etkilerinden bahsettim. Şimdi merak ettiğiniz burç bazındaki etkilerine geçiş yapalım. Tabii ki ilk burcumuz Koçlar ve yükselen burcu Koç olanlar. Koç arkadaşlarım için sizin döneminizden geçiyoruz. Biliyorsunuz ki sizin doğum günü zamanınızdan geçiyoruz ve bir yenilik enerjisi başlatıyorsunuz bu yeni ayla birlikte. Özellikle yirmi iki derecede ise sizin e, Koç burcundaki gezegenleriniz, bu da sizi oldukça yoğun etkileyecektir. Bir yenilik enerjiniz, enerjiniz var arkadaşlar. Yani ikili ilişkilerle alakalı, işle alakalı bir yenilik enerjisi. Ama bu karar öncü bir karar. Ee, bu karar uzun süredir oyalandığınız bir konuyu artık harekete geçerek başlatma enerjisine giriyorsunuz. Tabii bu durum şöyle de yansıyabilir. İş, kariyer konularıyla alakalı yeni bir adım şeklinde de olabilir. Tabii ki eğer e, sizlerin uzun süredir var olan iş sorunlarınız varsa bir durumla karşılaşabilirsiniz. Bir kadınlarla alakalı bir durumla karşılaşabilirsiniz ve bunlara bağlı bir karar alma aşamasına da gelebilirsiniz. Bu yeni ay sizin için oldukça önemli. Kendiniz için bir yenilik enerjisi başlatmanızı öneriyorum. Evet, sevgiyle kalın. Bu yeni ay umuyorum ki faydayla geçer. Sıradaki burcumuz boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar. Şimdi boğa arkadaşlarım için gündemde ne var? on ikinci ev vurgusu var. Bir önceki dolunayda zaten burayı işaret ediyordu. İkili ilişkiler cephesinde maddi konularla alakalı, iş ilişkileriyle alakalı geri planda sizi yoran bir konu var. Veya gizli yaptığınız, herkese söylemek istemediğiniz, çok gizli olmasa bile kendinize saklamak istediğiniz konularınızla alakalı bir yenilik enerjisi var. Bilinç altında bir yenilik. Aslında boğa arkadaşlarım bu dönemde işte terapiler almaları, meditasyon yapmaları, yoga ile ilgilenmeleri oldukça fayda sağlar. Rüyalarında da yine artış olacaktır. Bu yeni ay sizleri içten içe yoran bir konuyu bırakma enerjisi veriyor. Ee, sağlıklı beslenmeye geçiş yapabilirsiniz, diyete başlayabilirsiniz, sigarayı bırakabilirsiniz. Oldukça bu anlamda güzel etkiler var. Evcil hayvanlarla alakalı da yine gündeminiz olabilir. Yeni bir hayvan edinebilirsiniz ee, veya işte kendi hayvanlarınızla alakalı bir tedavi yöntemi de yine gündeme gelebilir. Diğer taraftan da e, Eğitim, yolculuklar, sosyal medya, yayıncılık, hukuksal konularla alakalı da e, gündemi olanlar varsa bu yeni ayla birlikte bir sonuç alma durumuna erişebilirler. Umuyorum ki yeni ayın da sizin için en yüksek fayda ile sonuçlanmasını diliyorum. Sıradaki burcumuz İkizler ve yükselen burcu İkizler olanlar. Şimdi ikizler arkadaşlarım için ne var? Sosyalleşme var. on birinci evlerinde bir yeni ay gerçekleşecekler. Sosyal gruplarla alakalı, arkadaşlıklarla alakalı yenilenme enerjisinde olacaklar. Burada motivasyonların arttığını söyleyebilirim. Aslında Mars da zaten İkizler burcuna transit ediyor ama bir müddettir ikizler biraz böyle karışıklık içerisinde. Neden? O Neptün karesiyle birlikte motivasyonda dalgalanmalar olabilir. Ee, ancak bu yeni ay artık sizi durdurma enerjisi değil, harekete geçme enerjisi vermekte. Diğer taraftan aşk ilişkileriyle alakalı, flörtlerle alakalı veya çocuk konularıyla alakalı da bir yenilenme içerisinde olabilirsiniz. Yeni bir karar, yeni bir tedavi yöntemi gibi durumlarınız da olabilir. Diğer taraftan parayla alakalı, maddi konularla alakalı da bir harekete geçme durumu da yine gündeme gelebilir. İşte krediler çekilebilir veya miras, nafaka, borçlar, bunlarla alakalı da yeni bir kararınız da gündeme gelebilir sevgili ikizler arkadaşlarım. Evet, umuyorum sizin için de yeni ay keyifle geçer. Sıradaki burcumuz yengeçler ve yükselen burcu yengeç olan arkadaşlarım. onuncu evinizde bir yeni ay gerçekleşecek. İş, kariyer gündeminizle alakalı otoritenizin genişlediği, biraz daha ben dediğiniz, kendinizi ortaya koyduğunuz gelişmeleriniz var. Tabii diğer taraftan Şiron Koç burcuna transit ediyor. Aslında iş konularında bir taraftan da kafa karıştıran gündemleriniz olduğunu görüyoruz. Diğer taraftan Mars İkizler burcuna transit ediyor. İçten içe biraz e, kaygı potansiyeliniz artmış olabilir. Lakin uzun süredir beklediğiniz iş gelişmeleriniz varsa bu dönem artık yeni bir adım atabilirsiniz. Çalışmıyorsanız eğer ki aileyle alakalı, evle alakalı, evlilikle alakalı yenilik enerjisi de yine gündeme gelebilir burada. Eğer ki evliyseniz ve evlilik sorunlarınız varsa, sizi stres yapan, yoran bir gündem varsa radikal bir kararla yine burada bir bitiş, bir enerjisi de çalışabilir arkadaşlar. Tabii ki herkese göre farklı çalışıyor biliyorsunuz ki olasılıklarımız bu şekilde ilerlemekte. Umuyoruz sizin için de yeni ay çok güzel farkındalıklarla geçer. Sıradaki burcumuz Aslanlar ve yükselen burcu Aslan olan arkadaşlarım. Aslanlar için bu yeni ay oldukça güzel etkileri var arkadaşlar. Çünkü hepsi ateş elementisiniz. Ee, Koç yeni ayı da yine ateş elementinin yoğunluğunda gerçekleşeceği için sizin artık orada durduğunuz, duraksadığınız bir konunuz varsa hareket enerjisi gelmekte. Bunlar ne olabilir diye baktığımızda eğitim, yayıncılık, hukuksal konular, yurt dışı, yabancılar, inançlar, üniversiteler, bu konularla alakalı bir yenilik enerjiniz başlıyor. Yeni bir eğitime de başlayabilirsiniz.
Bir yolculuğa da çıkabilirsiniz ve bu yolculuk size oldukça e, faydalı etkileri getirebilir. Tabii diğer taraftan eğer ki yaşadığınız akraba sorunları varsa bunlara da artık yeni bir yön belirleyebilirsiniz. Diğer taraftan sağlık konularında dikkatli olmanız gereken süreçleriniz var. Ve günlük rutinlerinizde sizi yoran bir konunun olduğunu söyleyebiliriz. Hizmet ettiğiniz alanda sizi geri çeken bazı koşullarınız var. Bunlarla alakalı veya iş arkadaşlarınızla alakalı fikir ayrılıkları da yaşanabilir. Ama genel olarak sizin için motivasyonu yüksek bir dönemde olacaksınız. Yeni ayın en yüksek farkındalıkla, faydayla geçmesini diliyorum sizlere. Ve sıradaki burcumuz Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar için neler var diye baktığımızda Başak arkadaşlarım için içten içe bir konuda yenilenme enerjisi var. Bir müddettir süre gelen maddi konularla alakalı bir yenilik enerjisi geliyor. Bu maddi konular aslında Şiron'un da burada transit etmesiyle birlikte uzun süredir yara aldıkları bir konunun artık yenilenmesi durumu söz konusu. Ee, işle ilgili olabilir bu, kariyerle ilgili durumlar olabilir, patronla, otoriteyle ilgili de olabilir tabii ki. Diğer taraftan e, baktığımızda bir harcama enerjisi de var. Bu harcama aslında çocuklarla ilgili olabilir, flörtlerle alakalı olabilir. Burada aslında ikili ilişkilerde sizi yoran bir gündeminiz varsa da bu yeni ayla birlikte karar almaya da başlıyorsunuz. Ama ben genel olarak eğer ki bir iş gündeminiz varsa veya bir para gündeminiz varsa bu yeni ayla birlikte ayın on ikisinden sonra artık biraz daha fayda görmeye başlayacaksınız. Tabii şunu da ekleyeyim hemen ben. Daha sonra işte Venüs Boğa'ya geçecek. Onu da bir sonraki videomda anlatacağım. Mutlaka onu da seyredin. Venüs'ün Boğa'ya geçmesiyle birlikte daha kendinizi iyi hissedeceksiniz. Faydalar görmeye de başlayacaksınız. Umuyorum bu süreçte sizin için en yüksek faydayla geçer. Sıradaki burcumuz teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar. Sizin için de oldukça önemli bir yeni ay sürecinde olacaksınız. Bu yeni ay sizin ikili ilişkiler cephesinde veya hayatınızın geneliyle alakalı önemli bir adım atacağınızı gösteriyor. Yani eğer ki motivasyonunuz çok geride kaldıysa veya terazi dolunayıyla bir e, sizi yoran gündeminiz varsa artık biraz daha e, dışa döneceğiniz bir süreçte olacaksınız. Tabii ilişki, ikili ilişkiler cephesinde eğer ki bir birlikteliğiniz yoksa bir birliktelikle ilgili kararlar da gündeme gelebilir. Diğer taraftan mevcut evliliğinizle alakalı da uzun süredir sizi yoran bir gündem varsa artık daha radikal bir duruş sergileyebilirsiniz. Çünkü sizler biraz daha hayır demeyi çok bilmeyen burçlar olarak bu yeni ay sizlere artık biraz daha motivasyonu yukarıya çıkartıyor. Biraz daha duruşunuzu değiştireceğiniz etkiler var. Bu yeni ayla birlikte güzellik, estetikle ilgili adımlar atmayınız arkadaşlar. Çünkü aslında tüm burçlar için de bu geçerli ama teraziler için de ayrıca geçerli. Venüs'ün zararlı pozisyonu var. Ee, burada güzellik, estetik için uygun değil ama ayın on beşinden sonra da yaptırabilirsiniz. Çünkü teraziler bu tarz konularla çok fazla ilgileniyor. Evet. Sıradaki burcumuz ise arkadaşlar akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar. Şimdi akrep arkadaşlarım için gündemde ne var?
Sağlık konuları var, iş çalışma koşulları var, sorumluluklar var, hizmet ettiği alan var. Bununla alakalı bir yenilik enerjisi olacak. Yani aslında günlük rutinlerinde bir değişim olabilir veya evcil hayvanlarla alakalı yeni bir karar olabilir. Yeni bir hayvan edinebilirsiniz mesela. Bu da sizi çok mutlu edebilir. Veya uzun süredir sizi yoran bir sağlık gündeminiz varsa yeni bir tedaviye de başlayabilirsiniz. Aslında bu süreç sizin e, terazi dolunayı da vardı öncesinde biliyorsunuz. E, bilinç altında korkularınızın açığa çıktığı bir dönem de olabilir ve bu korkularla alakalı da şifalandırmalar da sağlayabilirsiniz. Neden? Çünkü Şiron Koç burcunda sizin altıncı evinizde transit ediyor. Çok uzun zamandır hastalık korkusu, kaybetme korkusu, bunların açığa çıktığı süreçler de olabilir tabii ki. Bunları şifalandırmak için de yine güzel etkiler var bu yeni ay sonrasında. Tabii diğer taraftan da baktığımızda kardeş ilişkileri, yakınlarımız, eğitim konularında da e, biraz fikir ayrılıkları olabilir, biraz tartışmalar olabilir. Özellikle haftanın ilk günlerinde e, yeni ay ile birlikte bunu daha çok yoğun yaşayabilirsiniz. Buna da dikkatli olmanızı öneriyorum ama e, ayın on beşinden sonra kısmen rahatlamaya başlayacağınızı söyleyebilirim. Umarım ki yeni ay sizin için en yüksek faydayla geçer. Sıradaki burcumuz yaylar ve yükselen burcu yay olan arkadaşlarım. Şimdi yay arkadaşlarımın beşinci evinde, yani aşk evinde bir yeni ay gerçekleşecek. İkili ilişkiler cephesinde sizi bir müddettir yoran konularınız varsa ve özellikle bir önceki terazi dolunayında sizi yoran gündemler varsa bununla alakalı artık yeni bir karar alabilirsiniz. E, aşk ilişkilerinde yeni bir adım olabilir. Tabii ki bu yeni adım sizi çok tatmin etmeyebilir, çok dürtüsel olabilir. Çünkü Venüs'ün buradaki zararlı konumu karşınızdaki kişilerle alakalı içten içe size yoran bir konunun olduğunu da söyleyebiliriz. Diğer taraftan Şiron Koç burcuna transit ediyor çok uzun zamandır biliyorsunuz ki. Bu da sizin beşinci evinizden geçiyor. Aşk ilişkilerle alakalı olarak sizi yoran bir konunun olduğunu da söyleyebiliriz. Burası aynı zamanda çocukla alakalı bir konu. Çocuklarla alakalı yeni bir karar olabilir. Çocuk sahibi olmak isteyebilirsiniz. Çok, bunun için çok da verimli bir zaman, çocuk haberleri de yine alabileceğiniz veya torun haberleri alabileceğiniz de bir süreçte olacaksınız. Yay arkadaşlarımın diğer taraftan para harcaması artabilir. Parayla ilgili sizi yoran bir gündeminiz olabilir. Çünkü Plüto karesiyle birlikte bu yeni ayda bir duruma para harcamak isteyebilirsiniz veya gerekli olabilir. Çok gerekli değilse Venüs'ün boğaya geçmesini beklemek çok daha faydalı olacaktır. Yani ayın on beşinden sonrasını beklemek sizin için çok daha faydalı olacaktır. Çünkü bu yeni ayda yapacağınız alımlar değerinde olmayabilir. Hafta ortasından sonrayı değerlendirmek bu anlamda çok daha iyi olacak ve bunun için de ayrıca daha uzun bir videoda çekeceğim. Sizin için de yeni ay sürecinin faydayla geçmesini diliyorum. Zaten öyle olacaktır çünkü yay ateş elementi bu yeni ayda ateş elementiyle gerçekleşiyor. Motivasyonunuz artıyor diyebilirim. Sıradaki burcumuz Oğlaklar ve yükselen burcu Oğlak olanlar. Şimdi Oğlak arkadaşlarım için gündemde ne var diye baktığımızda dördüncü evinizde bir yeni ay gerçekleşiyor. Ev, aile, yuva değil mi? Bunları biliyoruz artık. Ee, Evlilikle alakalı olarak, anne babayla ilgili olarak bir yeni karar çıkabilir. Evinizle alakalı bir taşınma kararı olabilir, yer değiştirme olabilir. Yeni eşyalar alabilirsiniz. Evinizde bir şeyi değiştirmek isteyebilirsiniz. Tabii burada Venüs'ün e, aslında e, Koç burcunda olması, tabii diğer taraftan da Plüton'un kare yapması bu kararı uzun süredir alamadığınızı gösteriyor. Bence sizin için iyi bir etki. Çünkü siz Oğlak olarak çok fazla hesap yapan bir burçsunuz. E, tedbirli hareket eden bir burçsunuz. Bu Koç burcundaki yeni ay size dürtüsel bir şekilde harekete geçme enerjisi de verecek. Tabii diğer taraftan işle ilgili bir karar da olabilir bazı kişiler için. İş teklifleri alabilirsiniz arkadaşlar. Eğer böyle bir şey varsa da hafta ortasından sonra başlamanız çok daha faydalı olacak. Bunun tam tarihlerini de bir sonraki videoda hafta sonu vereceğim zaten sizlere. Umuyorum ki bu yeni ay süreci sizin için de en yüksek faydayla geçer. Sıradaki burcumuz Kovalar ve yükselen burcu Kovalan arkadaşlarım. Bu yeni ay sizler için üçüncü evinizde bir e, yenilik enerjisinin geldiğini söylüyor. Yani aslında kardeşler, akrabalar, komşular, yakın dostluklarla alakalı uzun süredir sizi yoran bir konu varsa bir yenilik enerjisi başlatabilirsiniz. Aynı zamanda yakınlarınızın hayatındaki bir yenilik de sizi mutlu edebilir. Diğer taraftan yeni bir eğitime başlamak için de oldukça verimli zamanda olacaksınız. Kısa yolculuklara çıkabilirsiniz tabii ki. E, bu da sizin için önemli olacak. Size güzel bir açı yapıyor. E, bu yeni aydan e, daha yüksek faydayla çıkabileceğinizi düşünmekteyim arkadaşlar. Diğer taraftan Plüto baskısını hala hissediyorsunuz arkadaşlar. Plüto sizin on ikinci evinizde uzun yıllardır transit ediyor biliyorsunuz ki. Yani iki bin sekizden bu yana. Bunun için de ayrıca bir video yapacağım. Şu an aklıma geldi. E, Plüto e, sizi aslında geri planda çok aşırı tedbirli olduğunuzu gösteriyor. Ee, biraz daha bazen güçsüzlük korkunuz olabilir. Yani gücünüzü ortaya koyma korkusu olabilir içten içe. Herkes de aynı çalışmayacaktır. Ee, tabii ki derecelere göre değişir. Aslında sizi içten içe yoran bir konuyla alakalı olarak artık harekete geçiyorsunuz. Bu Plüto karesiyle iletişim aksilikleri olabilir, teknolojik sorunlar olabilir. Ona dikkat etmenizi öneriyorum sevgili kova arkadaşlarım. Umuyorum ki yeni ayda sizin için en yüksek faydayla geçer. Sıradaki burcumuz balıklar ve yükselen burcu balık olan arkadaşlarım. Balıkların ikinci evinde bir yeni ay gerçekleşiyor. Para, iş konularında bir yenilik enerjisi var. Maddi konularla alakalı olarak bir atılım yapıyorsunuz. İşinizle alakalı yeni bir projeye başlayabilirsiniz. Yeni bir adım atabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da siz de aslında bu yeni ayla birlikte başlatabilirsiniz ama haftanın ilerleyen günlerinde yapmanız çok daha iyi olur. Çünkü Venüs'ün buradaki zararlı pozisyonu biraz daha ilerlediğinde Venüs Boğa'ya geçecek.
Venüs Boğa'dayken yapmanız sizin için çok daha kalıcı olacaktır. Yani aslında iş konuları ve maddi konuları ilgilendiren bir yeni ay sürecinde olacaksınız. Tabii ki diğer taraftan psikolojik olarak sizi yoran, geri planda sıkıştıran gündemleriniz varsa bununla alakalı da yeni güçlü bir karar da alabileceksiniz. Çünkü balıklar e, değişken ve duygusal e, su elementi bir burç olduğu için, Koç'un da ateş elementi bir burç olması nedeniyle harekete geçemedikleri konularda hareket enerjisi geliyor. Diğer taraftan uzun süredir sizi sosyal konular, sosyal gruplarla alakalı yoran gündemleriniz varsa, arkadaşlıklarla alakalı, Ee, yine burada tekrar bunlar açığa çıkabilir veya kadınlarla alakalı uyumsuzluklar da olabilir. Buna da dikkat etmenizi öneriyorum. Çünkü Plüto iki bin on sekizden bu yana sizlerin on birinci evinde sosyal hayatınızı oldukça çok fazla değiştirdi. Umuyorum ki önümüzdeki hafta ayın on ikisinde gerçekleşecek olan yeni ayın sizlere bollukla, bereketle gelmesini diliyorum arkadaşlar. on iki burcumuzu tamamladık. Bu yeni ay süreci oldukça önemli. Ee, öncü burçta gerçekleştiği için oldukça önemli arkadaşlar. Umuyorum ki hepinize en yüksek faydayla olur. Burada dediğim gibi, videonun başında dediğim gibi iki seçeneğimiz var. Ya cesaretle adım atmayı deneyimleyeceğiz ya da ortaya çıkan, açığa çıkan bu enerjiyi yönetemezsek de öfkeyle deneyimleyeceğiz. Ee, bence bir plan yapın, bir program yapın, hayatınızla alakalı öyle bir karar alın ki bu sizi daha ileriye, daha yukarıya götürsün ve en yüksek faydayla olsun. Sevgiyle kalın, hoşça kalın arkadaşlar. Haftanızın şahane geçmesini diliyorum.